Güzide'nin açılışı nasıl geçmiş acaba?
Allah Allah. Rüşvetçi hakim utanmadan büro açmış. Yazıklar olsun. Rezil.
Ne olmuş ki? Güzide'yi mi linçliyorlar?
Sen nereden biliyorsun abi linç meselesini?
Niye bilmeyeyim ki? Ben de yirmi birinci yüzyılda yaşamıyor muyum?
Doğru ya. Çok üzülmüştür Güzide. Çok da sevinmişti ya adam teklifini kabul etti diye. Görüyor musun bak.
Ee, aramayacak mısın?
Efendim Sezai.
Ha Güzide. Ee, şimdi gördüm ya haberleri. Çok üzüldüm. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Maalesef linç yedik.
Ee, Tarık mı yaptırmış?
Yani başka kimse yok ki. Şu anda hukuk bürosunun hiç müvekkili kalmadı. Birkaç tane azilname geldi bile.
Bu kadar çabuk mu ya? Allah Allah.
Yani linçi gören müvekkillerin hepsi dağıldı.
İyi olmamış tabii ama e, üzme kendini ya. Bu medya linçlerinin etkisi kısa sürüyor biliyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Öyle öyle unutulur gider. Ee, canını sıkma sen, yeni müvekkiller bulursun merak etme.
Evet. Bulurum tabii. Sen de gelmedin.
Bir Avanos'a gitmem icap etti ya. Önemli bir şey için. O yüzden gelemedim, kusura bakma. Ee, bir de görüşmem var şimdi Güzide, ben oraya geçeceğim. Arayacağım seni sonra, uzun konuşuruz tamam mı? Hadi kal sağlıcakla.
Sen de.
Bakma öyle Numan abi ya. Ben böyle olsun mu istedim ya.
Çabuk vazgeçiyorsun. Çok çabuk vazgeçiyorsun.
Bir sıkıntın var. Yoksa buraya gelmezdin.
Hı? Ne oldu? Sezai ile mi konuştun? Niye gelmemiş?
Avanos'taymış. Sesi bir garipti yani. Bilmiyorum, bir şey var.
Evet. Bir tuhaflık var. Yani Sezai iki eli kanda olsa mutlaka gelirdi. Bir şey var. Hayır diyorum, acaba Tarık Sezai'yi tehdit falan mı etti ama pabuç bırakacak biri değil Sezai.
Bilmiyorum. Yani belki de bir şeye kırıldı ama yani yani kırılmış olabilir fakat şu anda benim derdim başımdan büyük. Ben ölüm kalım savaşı veriyorum. Yani kırıldıysa da ne yapabilirim ki? Hemen ortalıktan kaybolmak olur mu ya? Ne yapayım? Canı sağ olsun. Çocuklar var. Sen varsın. Kız kardeşimsin benim. Canım benim.
Buyurun.
E, merhaba. Ben Nazan, Sezai'nin arkadaşıyım.
Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Nazo, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
<laughs> Bir şey mi oldu? Daha ne olsun Sezai? Güzide'nin sosyal medyada yediği linçten haberin vardır herhalde.
Oturalım mı? Hadi ayakta kalma. Gel.
Bir kahve içer miydiniz?
Yok, çok teşekkür ederim. Zahmet olmasın. Fazla kalmayacağım zaten. Evin güzelmiş. Güle güle otur.
Evet. Şirket evi ama sonuçta. <laughs>
Sezai, Tarık seni tehdit mi ediyor?
Anlamadım nasıl?
AÇILIŞA gelmedin.
Ee, Avanos'a biliyorsun. E,
Bırak şimdi Avanos'u falan. İki eli kanda olsa gelir dediğim insansın sen. Eğer Tarık seni tehdit ediyorsa
Nazo, Tarık beni tehdit edemez. Ona gücü yetmez. Tamam?
niye gelmedin o zaman?
Sorma ya ne olur. Lütfen.
Tamam. Sormayayım. Sen istediğin zaman anlatırsın.
Ama ben şunu söylemek için geldim. Sen Güzide'nin en büyük desteğisin. Kadının başına gelmeyen kalmadı. Darbe üzerine darbe aldı. Kocasından, çocuklarından, mesleğinden. Bütün bu olumsuzluklara rağmen senin varlığın onun dimdik ayakta kalmasını sağladı. Sen onun dayanağısın ve böyle bir zamanda onun yanında olmak zorundaydın.
Nasıl? Benim
Sebebin her neyse şu anda öğrenmek istemiyorum. Ama bu konuştuklarımızdan da Güzide'nin haberi olmazsa çok mutlu olurum.
elbette.